Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu gene bir yayından kesitler olacak. Fakat bu araçla ilgili video öncesinde birkaç şey anlatmak istedim. Bu aracımız şu anki en yeni Battle Pass aracımız. PT-76-57 aracımızda autoloader sistemi bulunmakta. Şurada hemen 20 mermi doldurabiliyorsunuz. Bu 20 mermiyi de aralıksız bir şekilde sıkabiliyorsun. Bam bam bam. Fakat aracın şöyle bir artısı var. Genelde 20 mermi biter. Orada öyle kalırsın. Bir sonraki yüklemen çok uzun sürer. Ama bu araca şöyle bir şey var. Geldin sıkıyorsun. Sıkıyorsun abi. Mermin bitti. Bak. Tekrar doldurması çok hızlı. Şu an mesela bir taneyi doldurdu. Kendisi oradan doldurmaya devam edecek. Yani savaş içerisinde şöyle bir artısı oluyor. Bakın şurada gösteriyor. 2 oldu. 3 oldu. 4 oldu. Yani savaş içerisinde zaten bunun 20 tanesini sıkmıyorsun. Geldin işte buna attın. Devam ediyorsun. Geldin biraz daha vakit geçti. Mesela bunu atacaksın. Yani bir yandan o yüklüyor. Senin işine geliyor. Taret dönüş hızımız gayet iyi. Dikey güdüm 5 derece, eksi 3 olmasından iyidir. Hızı ve gidişi fena değil ama böyle mükemmel değil. Bir de 7.0'da bu araçta şöyle bir özellik var. Lazer mesafe bulucusu var. Yani ben şimdiden söylüyorum, bu araç gayet kasılabilir. Eğlenceli. Ben güzel bir araç olduğunu düşünüyorum. Bu arada yayından kesitler bölümümüz biraz görüntüsünde sıkıntı olmuş. Görüntüde biraz bulanıklaşma var, böyle buğulanma var. O açıdan da kusura bakmayın. Haydi başlayalım. Süleyman Otlamacılık AŞ gururla sundu. Hayırlı akşamlar. Biraz daha mermi al 100. Bakayım mı? Bu ne lan, yılan gibi kıvrılıyor. <laughs> Ama önemli olan 20 mermi bunda. Hızı kötü gibi. Sniper abi bak, adam sniper miliman diye geçiyor yani. Ben bilmem. Bununla bir yere atamıyoruz. Aha! İyi. Buraya dikkat. Paf paf. Şu adamı yandan görürsek avlarız bu arada. Aynen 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 aynen. Ay T34 aldık bir de. Yani A'yı salıyorum şu an.
Ay! Asya hoş geldin. T-34'ü bu mesafeden. Çıldırmışsın. Beyler çok hızlı yedekliyor mermiyi. Mermiyi çok hızlı yedekliyor. Bayıldım. Mermiyi çok hızlı yedekliyor. Aşırı iyi. Şunu var ya ne öldürürüm. Ay! <laughs> 4 kill. Tehlike şelalesinden küçük küçük yudumlar beyler bunlar. Abi ölmeyeyim. Bir planım var. Ölmeyeyim lütfen. İsabet mi? Bunu öldüre... Aha topunu almışım lan. Çok iyi. Beyler araç çok güzel ya. Bu aracı alın beyler. Ne yapın edin alın bu aracı.
Yani salmasam bu adamı da duyardım. Araç güzel beyler. Keyifli. Oynanır. Ya ben öyle söylüyorum. Artık nasıl yaparsanız yapın. Ding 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 ding. Ay şu adamları falan da vururduk ya. Lan yedekleme niye katamadık ya? Sen ne yapıyorsun lan? Oy. Azıcık kalabalık gibi. Şuraya ben bir yardım etmeye gideyim. Ölmezsem eğer nokta atışı atarım oraya. Oba! Süleyman hava desteği gecikmedi. Süleyman hava desteği. Abi ölmeyeyim şurada. Şanslı bir gün olsun. Evet, evet, evet. Evet, evet, evet. Bahon ben de seni öpüyorum canım. Hoş geldin, sefalar getirdin. İyi geceler. Mua. Çok sağ ol. Kesene bereket. Koyunlerine bereket. Koyunlerine. Me. Koyun. İyi, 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 iyi. Aha. Beyler ben yapmadım, müzik gaza getirdi.
Testo bu araç şu an bayağı iyi. Hani nasıl bir iyi biliyor musun hani? Öyle böyle değil. Ay! Ulan sağ tarafta baksak bir kill daha varmış orada. Hafta sonu Mardin'e gideceğim. Bir şey istiyor muyum? Mardin'de ne isterim ki oğlum ya? Bir halay başı. İki mendil. 8 TL'ye sakın döner yemeyin. Evet bu arada kesin ölürsünüz. 8 TL'ye sakın döner yemeyin. Oğlum aman ha. Beyler 8 TL yiyin daha <laughs> sağlıklı. Aynen bu arada. Bebek doğru doğru söylüyor. Direkt 8 TL'yi böyle yuvarla at ağzına, daha sağlıklı. Çıkı çıkı çıkı. O mouse'ları bir yakalasaydım. Ha! Onu kim bana sıkıyor lan? Ha. Hadi be. Biraz riskli bir atış zaten. Sıkıntı yok. Ben bunu öldüremem abi. Ben M262 ile savaşamıyorum ya. Bunlar gerçekten bir Alman pilotu gibi bunlar. Biraz manyak oluyor. Merhaba arkadaşlar, yardım edeyim. Hayır. BTR mı?
Devam ki. Bırak oğlum lan. İlle öldüreceksin ha. Kaç etti? 7, 8. 8 kill.